Selamlar gençler, hoş geldiniz. Bu haftanın ikinci bonus hunt'ında beraberiz. Çarşamba günü Sinsflix kanalında bonus hunt'ımız yayınlanmıştı. Bugün de bu kanalda böyle bir mini bonus hunt'ımız var. on oyun topladım. yetmiş bin lira yatırım, yedi bin lira da bonusum vardı. Total bize maliyeti yetmiş yedi oldu ama ana paramız yetmiş bin liraydı. Şimdi bu oyunları beraber sırayla açacağız. Umarım keyif dolu güzel bir video olur. Şimdiden kendime bol şans, sizlere iyi seyirler. Gençler, genç kalanlar, değerli dostlarım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Yanlış saymadıysam on oyunun altı tanesi satın alım, dört tanesi farm diye gördüm. Bu oyun da yine yeni çıkmış. Yeni bir balıkçı oyunu. Bakalım bize nasıl bir getirisi olacak, göreceğiz. Ne kadarlık aldığıma bakmadım. Şimdi oyun bitiminde bakarız. Satın aldım diye hatırlıyorum bunu. Umarım bugün güzel bir içerik olur. Yaklaşık bir ay sonra bu hafta bir tekrar bonus huntlara başladık. İyi giderse YouTube tarafından da sıkıntı yaşamazsak bonus huntlarımız devam edecek. Siz de tüm kanallarımıza abone olup destek olursanız bana sevinirim gençler. Bir tane daha gelirse iki x'e çıkacağız. Video başındayken yapabildiğiniz kadar yorum yaparsanız çok sevinirim. Sınırsız yorum yapabiliyorsunuz. Yoruma aynı yazacak hiçbir şeyiniz yoksa destek, o tarz hani bol şans, o tarz şeyler yazabilirsiniz. Yeter ki yazın. Onun dışında da like'larınızı esirgemeyin. Bu videoya bir iki yüz üzeri like'a beraber çıkalım. Güzel, iki x'e çıktık ilk oyunumuzda. Çarşamba günkü bonus hunt'ımızın sonunda tam böyle konuşma yaparken çok güzel bitirmiştik. İlla aranızda izleyenler vardır. İzlemeyenler Sinsflix kanalında izleyebilir. Umarım bugün de güzel bir sonuç yaşarız. En kötü ana kasamızın üzerine çıkacağımız bir gün olursa bizim için tadından yenmez. Ya bu Hasanların hepsi aynı zaten. Şimdi yine yılbaşı yaklaşıyor diye böyle yılbaşı konseptiyle bir Christmas konsepti atmışlar. Onun dışında pek bir farkı yok. Güzel, tamam. beş spinde üç tane daha gelirse üç x'e çıkacağız. Çıkmasa bile herhalde bu kadarlık almışımdır. Ne kadar aldığımı vallahi hatırlamıyorum. En fazla on bin liradır herhalde. Her türlü betin üstüne ilk oyunda çıktık. Bir sürpriz daha yapar mı bilmiyorum. Onu beraber göreceğiz. üç spin çoktan bir Hasan emmi daha alırsak şöyle bin lira iki bin lira ne alırsak karımıza. Burası güzeldi. Son spin. Son spinde de bir şey yok. on iki bin lirayla başladık. Güzel. Ne kadarlık almışız? on bin sekiz yüz. Hiç yoktan aldığımızın üstüyle başladık. Hemen geçelim ikinci oyuna. Gençler geldik ikinci bonusumuza. Gates of Olympus Super Scatter. Bir oyunu yazarken herhalde bir hata yapmışım. Big Bass Halloween iki diye not almışım. Girdim, Halloween ikide bonus yok. Acaba düz Halloween mı aldım? Ona birazdan bakacağım. Bakalım dedenin Super Scatter'ına ne yapacağız? Bu arada web sitemizin linkini videonun yorumlar kısmına, açıklama kısmına, kanal kapağımıza her yerimize koyduk.
Web sitemizi incelemeyi unutmayın gençler. Telegram grubumuzda olmayanlar da Telegram grubumuza mutlaka bekliyorum. İnce video yüklerken yorumlar kısmına Telegram grubumuzda koysun. Video atmasak filan da yine bütün gün Telegram'da oluyoruz. Hepinizi mutlaka bekliyorum gençler. Kötü başladık bu arada. on bin liralık bir alım. Kenarda da X'imiz yok. Umarım toparlarız. Bu ne oğlum? on iki, on iki, yirmi dört sürer mi burayı? Mavi sarı. Maviyi de yap bari. Ananı satayım. dört spin yirmi dört x. Bu oyunda bayağı bir tutulduk gibi gözüküyor. Tamam, sürü çoktan burayı. Yeşil. Ananı satayım. üç spin otuz altı x. Biraz keyfimi kaçırdı. En sevdiğim oyun her zaman en büyük darbe yediğim oyun oluyor genelde gençler. Belki sizin de öyle olabilir. Bakalım gider ayak toparlayacak mı? Ananı satayım ya. Kum saatlerini yapsa vallahi bayağı toparlardı. iki yedi yüz son spin elli bir x'imiz var. Patlat bari ufak da olsa bir şey. Patlat, bir şey yok zaten be. Yüzüğü de mi alacaksın? Ananı satayım. X, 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 X. Köpek ya. İkinci oyunda patladık. Yapacak bir şey yok. Hemen sıradaki oyuna. Yine yeni bir oyun. Sizle beraber ilk defa oynayacağım. on bin liralık aldık bunda galiba. Bakalım bir şeyler verecek mi? Göreceğiz. Oyunun mantığını hiç bilmiyorum. Ne var şimdi? Melekle şeytanın savaşı mı? Ne olunca ne oluyor? Bu taraftan bağlayınca bunun x'ini, bu taraftan bağlayınca bunun x'ini mi alıyoruz acaba? Ne oldu? Bonus sembolü gelince bir spin aldık. Oğlum bağlasanıza bir şey. Yine bir bonus sembolü. Yine bir bonus sembolü ama bir şey bağlamıyor. Şu, şu dedeler aslında iki taneyle de bağlaması lazım. Büyük simge ya. Yine bonus sembolü. Oğlum kaç el oldu? Boş bir şeyler var artık da. Dikeceğim sembolünü ya. Burasını bağladı. Ehe. Oğlum nasıl para alacağız biz bu oyunda? Bak az önceki oyu güzel bu. İyi verir mi lan? Bayağı bir sembol de var. Ananı satayım, bu kadarcık mıydı? Spin de bitiyor. Hiçbir şey alamadık abi. Son iki spin. Yine bir sembolümüz var. Bağlayan bir şey yok. Allah Allah. Abi şunun tipe bakar mısınız ya? Yine bir şey bağlamadı. Bonusla bizi oyalıyor İbnenin oğlu. Şunu versen olacak bak şu an iki x'te beş x'te son spin. Ay, ay, iki tarafı da bağladı mesela. Oy yüz yetmiş bir x oldu. Ne oldu şimdi? Ananı satayım. yüz yetmiş bir x'e bu kadar mı? Neyse. Hiç yoktan gider ayak gençler. Onu da yapmayabilirdi. yirmi bir bin lira kurtardık. Sıradaki oyuna geçiyorum. Gençler sıradaki oyuna geldik. Bu arada oyunların listesini yine videonun açıklama kısmına bırakacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Video başında gösterdiğim gibi. Orada yanlarında ne kadara satın aldığımız ya da ne kadara yakaladığımız yazacak.
Şimdi geldik Big Box Box oyununa. Betimiz yüz yirmi. Umarım bir şeyler alırız. Kırmızı bir de mavi bir de. Spinimiz de var. Çoktan bitirin, birinden artı onu alırsak belki oyunu yürütürüz abi. Bundan en kötü bir otuz bin liraya çıkarsak fena olmaz. Sıradan gitmiyorum bu arada. Rastgele gidiyorum listeden. Kırmızıdan ikiyi aldık. beş spin. üç mavi iki kırmızı lazım. Hiç yoktan kırmızıyı yürütürse güzel olur ya. Yanlışlıkla bastım. üç. Ananı sikeyim ya. Senin ananı avradını sikeyim. Tipini siktimin gavatı. yirmi üç bin sıradaki oyuna gidiyorum. Gençler bir diğer oyun Book of Monsters oyununa geldik. Bu oyunda yaklaşık bir iki hafta önce en sona kadar çıktım. Bütün ekranı o white sembolü var ya, o kapladı. Çok güzel bir kazanç almıştım. Bakalım bugün yine yapabilecek mi? Sembolümüz A. Şimdi otuz tane sembol topladığımız zaman şu dalgayı büyütecek. Artı spin verecek falan filan. O tarz bir oyun. Şimdi yirmi tane kaldı. Ben oyunun mantığını, her şeyini seviyorum. yedi. Bu spinde yedi taneyi alırsak güzel olur. Aldık, tamam. Bir üst tura çıktık. üç spin kala. üç ver bunu da. Burada verdiği çok önemli. Oy, dur şimdi işin rengi çok biz değişebilir. Sembolümüz büyük değil ama işin rengi değişebilir abi. on bir. Şimdi bu el direkt on bir tane atsa var ya. Tadından yenmez. on bir tane yok herhalde değil mi? Ananı sikeyim, bir tane de bırakmış. Tamam, bu el çıkarız. üç spin kala yine bir üst turdayız. Yine üç verirse olayın nereye gideceği belli değil. Geçen böyle aldığımda da aynı olmuştu. iki, iki de olur. Şimdi on altı taneye bir tane daha büyüteceğiz bunu. Bu ne oğlum? Hiç atmadı. Burası güzel, bin lira. altı bin liralık alın bu arada. on beş tane lazım. Artık burası da büyüdüğü için biraz ekranı da küçültüyor. Kaç tane var? yedi. Bence bir üst tura da her türlü çıkarız da. Bu el var mı yedimiz? Şunları almayacak mesela. Bunun çevresinde aldı. Allah Allah. Bazen almıyor İbni onu. üç ver. iki olur. dört spin on dört tane lazım bir üst tur için. beş altı tane var burada. Güzel. altı. Bu el alır mıyız altıyı be? Çok keyifli oyun. Yemin ediyorum bak. Çok seviyorum bu oyunun tadını. Çok güzel. Bir üst tura daha çıktık. Artı üç yap. Ananı sikeyim. Bunu da üç yapsaydı çok güzel olurdu. Bir tane daha çıkar mıyız? Çok zor. Ama hiç yoktan herhalde betini kurtarırsın İbnenin oğlu. on iki. ikide on iki gelir mi? Çok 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 zor.
Kaç tane var burada? Son spin altı tane bir ustur bizi uçurur. Yok. Tam betini kurtardı. altı bin liralık almıştık. altı bin hemen hemen otuza geldik gençler. Geçiyoruz sıradaki oyuna. Gençler geldik sıradaki oyunumuz Athena'ya. Athena'dan on altı bin T L'lik satın alım yaptık. Bugünün en yüksek maliyetli oyunu bu. Bundan bir betini kurtaramazsak paramızı kurtarmamız da çok zor. Zaten bu oyunu biliyorsunuz. İlk üç dört spin X vermezse bir bok yapmıyor. Bizi galiba fena patlattı. Bu ne oğlum? Ananı sikeyim. iki spin. X at.
Focused and victorious.
Piç. Lan X.
Free spins.
Uzattı hiç yoktan. Yavşak oğlu yavşak ya. altıncı oyun galiba bu. Yanlış saymadıysam dört oyunumuz daha var.
Power.
İlk X'i iki olarak aldık. Çevirir çevirir sokarız götümüze. Yürü bir şeylere bari. Hiç yoktan bir on bin falan kurtar ya. Ya beş kurtar bari amına koyayım.
Relentless power.
Hiç yoktan iyidir çünkü tamamen patlamıştık. Son anda uzatma verdi.
Victory favors the
Güzel burası. X'imiz çok düşük. Bir X daha hiç yoktan. Gözünü seveyim bir X daha koy. sekiz on bir şey. Hadi lan. Oğlum koysana X. Allah belanı versin senin. dokuz yüz oldu. Lan X kırmızı da geliyor.
Knowledge is power.
Bokunu yiyeyim X koy. Lan X koy. Dünyayı patlattın koysana. bin dört yüz. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı versin. Dünya para alacağımız yerde patlattı bizi bak. dokuz bin hiç yoktan iyi kurtardık. Ben size söyleyeyim, yoksa tamamen sikiliyordu gibi neye. on bin son spin hiç yoktan on kurtaralım demiştik. on binin bir tık üstünde kurtardık galiba. Dur bakayım yeşili yürüyecek mi? Bir tane var. Çok güzel. altı on bir x. Dur lan parasını bile kurtaracağız galiba. Kırmızı da geldi. Aferin oğlum.
Focused and victorious.
Yürür mü bir tane daha diyecektim ama yapmadı. Vallahi gider ayak parasını kurtardık abi. on altı almıştık. on beş yedi yüz. Bu bizi kurtardı, yoksa fena sıçmıştık. kırk beş liraya geldik. Sıradaki oyuna gidelim. Gençler bir diğer oyun Zombi Karnaval'a geldik. Bunu da yüz yirmi betten yakaladık. Bakalım bunda neler yapacağız. Hala izliyorsanız, like atmadıysanız atmayı unutmayın. Bir ay içerik falan yapmadık ya. Şu an attığınız yorumlar, like'lar çok önemli. Sürekli söylüyorum. Kusura bakmayın sıkıyorsam gençler. Desteklerinizi esirgemeyin. dört spin var. Bundan hiç yoktan bir elli bin liraya çıkartırsa bizi fena olmaz. üç oyunumuz kaldı. Ana kasaya çıkmayabiliriz. Bir tanesi güzel bir şey ödemezse ama dur bakalım, daha ümidimizi kesmeyelim. Bunda daha dört spinimiz var. Wild'ı bu tarafa alabilirsek bir şeyler olur. Ananı satayım.
Bu wild'ımız dört oldu. Bu bir de kaldı. Şuraya iki tane yan yana beyin lazım ki. İkisini şurada birleştirelim. Dur şimdi bu güzel oldu. Bunu alacak. Hala dört spinimiz var. Hemen araya beyin ya da şöyle güzel bir full ekran bağlarsa. Ay güzel. Çok güzel. Bir beynimiz daha var. dört spinde takıldı oyun. Yine dört spin. En kötü elli yapsın demiştik. elliyi yaptı. Bu arada X'lerimiz çok güzel şu an. Bitirmez de devam ederse sürpriz bir sonuç alabiliriz bu oyundan. Ben size söyleyeyim. Güzel. Ne aldık buradan? Güzelsin. yedi buçuk. iki spin. Bitme. Beyin lazım. Beyin, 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 beyin. Beyin lazım. İbinenin oğlu. sekiz bin son spin. Şular güzel olsun. Bunda bin beş yüzü falan var mı? iki bin. Aferin. Vallahi on bin hiç beklemiyordum. Çok tatlı oldu. Bizi elli beşe çıkarttı. Hemen sıradaki oyuna gidelim. Gençler sıradaki oyunumuz White West Gold'a geldik. Bunu da yüz betten yakalamışız. Bu arada şu Müge Anlı'da bir tane konu var ya. Bir tane beş yaşında çocukla annesi ormanda ölü bulundu. Vallahi ona taktım, onu izliyorum. Bir yandan da ona bakıyorum. Bilmiyorum, kocasında bir şeyler var gibi. Vallahi bir yandan da gözüm onda. Sanki böyle hani kocası bir anda itiraf edecek gibime geliyor. İnşallah onun da sorumlusu kimse bulunur. Tamam bir şekilde bir şeyler oluyor ama çocuklara dokunmayın be orospu çocuklara. Çocuklara dokunmayın, ananızı sikeyim. Biz çocuğumuzun burnundan sümük aksa içimiz eriyor. yedi spin. Sür şunu, ibnelik yapma. İki oyunumuz kaldı bundan sonra bu arada. on beş bin lira daha toplarsak ki çoktan paramızı kurtarmış olacağız. Kaç spin var? Spinimiz var ama white'ları çok kötü yerde gezdi ya. iki. Gözünü seveyim ya. Allah belanı versin. Bu White West Gold'dan para almayalı yıllar oldu amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Geldik. Neye geldik abi? elli altıya. Sıradaki oyuna. Evet gençler, Big Bass Halloween iki oyunuyla devam ediyoruz. Az önce girdim benim neydi? Big Bass Halloween birdi galiba. Ya da başka bir şey miydi bilmiyorum amına koyayım. Bu ibneyle devam ediyoruz. Bundan sonra bir tane oyunumuz kaldı. O da Gates of Olympus X-Max bin oyunu. Bence her türlü bir şeyler olacak. Bunu da çünkü level ikide başlattı. on beşte spinimiz var. dörtlü yakaladık. Ufak da olsa hatta kâra bile geçeceğimizi düşünüyorum abi. Hadi bakalım. üç x aşkına üç tane lazım. on üçte üç. on ikide üç.
Onda üç. Ulan ipnelik yapma işte. İyi başladın, iyi git ya. Bu balıkçı oyunların bu gavatlı. Oğlum koysana Hasan'ı. Ananı sikeyim. on beş spindin. yedide iki lazım. altıda iki. üç x'e çıkamazsak stick'i tuttuk. beşte bir lazım. Ne oldu bundan şimdi? dört bin. Kasa en kötü altmış. on lira eksiğimiz var şu an. Bir oyunumuz daha var. At şu bir taneyi. Bir müdahale. iki spin. Lan atsana. Avradını sikeyim senin. Son oyuna gidiyorum. Gençler dokuz oyunu bitirdik. Geldik son oyuna. Gates of Olympus X-Max bin. dokuz bin T L'lik satın alım yaptık. Aldığımız tutarı verirse paramızı kurtarıyoruz. Veremezse zararda bitireceğiz. Bakalım ne olacak. Çarşamba günkü bonus hunt'ta başka bir dede oyunundan çok güzel bir vurgun yaptık video sonunda. Bugün de aynı sonla bitirsek çok tatlı olur. Ümidimi kesmedim. O gün tam böyle ümidi kesmemekle ilgili, umut etmekle ilgili konuşma yaparken oldu. Bugün de umarım aynısı olur. Paramı kurtar yeter. Hiç yoktan zararsız bir şekilde keyfimi almış olayım. Oğlum atsana bir şey. dokuz on bir x sürer mi? beş spin. Dur bakalım, spinimiz iyi. X'imiz de fena değil. Düz bir oyuna göre. Güzel bir ekran bağlarsa bir şeyler olabilir. Yeşili yürü. Kişinoğlu. Hop. Son spin. Son spinde de bir şey yok. Maalesef yedi bin lira civarı bir zarar var gençler. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar kısmından web sitemizi incelemeyi unutmayın. Oralarda bulamazsanız kanala girince yüz tane kapak resmi var ya, orada her zaman web sitemizin güncel linkini bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.